Bir oyun videosuyla karşınızdayız. Ne zamandan beri oyun videosu çekmedim. Yani neredeyse hiç video da çekmedim. Bayağı oldu. Ben de bugün dünyanın en komik oyununu çekeyim dedim. Yani dünyanın en komik oyunu derken YouTube'da falan bunun şeyleri var. Dünyanın en komik oyunu falan diye. Adı da Dan the hemen Man işte. Bunun normal böyle videosunu çekmişlerdi. Bu da oyunu mobilde. Ben de çekeyim dedim. Tamam. Ben de daha az önce zaten yükledim. Yani dün yükledim ama oynama fırsatım olmadı. Daha şimdi oynamaya yeni başladım. Şu karakter açıldı. Öteki karakter denedik, olmuyor. 1799 mu? Tamam, geri geldik. Şimdi bunlar böyle falan geliştirebiliyormuş. Böyle şu an benim 534 liram var. Neyi geliştireyim? Şunu alak mı? Niye sana mı? Oha. Oha. Evet. Bu neden almıyor? Oğlum onun yerine şuna bak. Aa. 500 lira istiyormuş. Bu 500 lira istiyorsa tamam, ben de. Abi basıyorum, olmuyor oraya. We have War direkt. Sonra buradan videoya tıklayacağım ama 200 gold veriyor, neyse. Neyse, ben hiçbir şey yapmayayım. Yerine hangisini geliştirsek? Şu, tamam lan, şimdi dursun para. Zararı olmaz. Tamam. Tamam, ikinci bölüm açıldı zaten, evet, ikinci bölümdeyiz arkadaşlar şu an. Yani geçtim. Bence oyun eğlenceli arkadaşlar. Size de tavsiye ederim oynamanızı tabii de. İlk iki oyunu yapacağım. 2 dakika oldu. Neyse. Burası hızlandırdım arkadaşlar. Neyse o hani hızlandırdım, ne yapayım. Normalde hep her bölüm başlarken filan hikaye veriyor. Hikayeli başlanıyor. Çat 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 lan. Acaba hareketi nasıl yapabiliyoruz? Aa bak böyle. Hadi. Olmuyor şimdi. Bak bak. Vik vik yapıyor. Vik vik.
Şu böyle kavanozlardan da böyle şeyler çıkıyor işte. Ulan sen kime silahla atıyorsun? Şu kadar da silah var. Sol üstte gözüküyor. Dur bakayım deneyelim. Deneyek hepsini çat. Sonra bunu deneyek. Çat. Sonra şunu deneyek. Çat. Ama bunu nasıl vurdun sen? Kime vuruyorsun? Füze mi? Füzeyi denesek mi? Dur hepsi gelsin. Uyu. Çok güçlüymüş. Keşke kullanmasaydık onu, boss'ta falan kullanırdık. Anladım ama zaten çünkü onu az vermişti bana. Arkadaşlar televizyon var. Televizyonu kırıyorsun, ondan sonra işte sana öyle bir. Bu bizden mi? Hayır. Tamam neyse. Çat. Hepinize çatar çatar. Çatar çatar ya lan. Sanki çatal çatal der gibi. Sesim inşallah çıkıyordur. O kadar kutu kırılıyor zaten, siz bir şey vermeyin. Vuramazsın. Vuramazsın. Vuramazsın lan. Oh my god. Öldüm. Çat. Tamam sen de öldün. Lan sana kim ölmedi? Sana kimse öl... Yok lan ölme demiyor. Ölsene sen de. Bak. Yer bir namus. La yetişemedik. Aha burada boş ver oğlum. Şuradaki şeylere bak. Aha bak burada var. İyi ki gelmişim. Hop. Ah ya ne yaptık ya. Hadi. Evet şunu kıracağız. Al işte ya. Yukarıda şey yaptım bak. Şimdi televizyon tutuyoruz arkadaşlar. Ben video durduracağım çünkü reklam çıkıyor. Reklam karşılığında da seviyoruz. Sonra ben devam edeceğim. Evet arkadaşlar reklam bitti. Bana böyle kalp verdi. Bazen kalp veriyor işte, bazen de roket veriyor. Aha düştük. Aha düşmedi. Geçti. Kurtulduk. Kurtulduk. Biz arkadaşlar canımız doluyken öyle şeylere falan alamıyoruz. İyi ki ağzımızı açtık. Hop, şunu aldık. Şunu alamadık. Ben alacağım onu lan. Alacağım. Aa, bak tam şeyde alamadım. Bak hep geç alıyorum. Yapma şöyle. Lan bak bu sefer alacağım. Evet bu sefer alacağım, inanıyorum. İnan. Neyse bak bu sefer inanıyorum. Evet inandım oğlum, bak ben inanınca inanırım. Cari. Checkpoint, checkpoint. Checkpoint.
Bak şimdi burada bakkal çat girdik. Tak tak tak. Aç lan bana kapıyı moruk. 250 lira bunu alacağım. Full canı. Tamam. Tak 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 amca. Para ver bana. Neyse aldık. Bir tane çimen namusu. Neyse namus. Şu sarı tamam, böyle vurduk uçtu zaten. Böyle gizli bulutlar da var. Ana. Neyse hop tamam. Hop. Alamışım. Hiç seni vurmaya gerek yok. Şöyle çat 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 yaptım, uçuyorsun zaten. Bak nasıl lan. İşte gitti ya. 250 lira boşa gitti. Çuu. Ben galiba zengin olacağım. Zengin oldum sonunda. Oha. Aman o. Neyse ona değer. Lan yanlışlıkla kırıyorum hepsini. Boş ver, sana önemli değil. Mouse'u yaptım. Giden can olsun ya. Oha, bir de bunun diğer füzesi de varmış. My God. Yani oyun böyle. Oyunu tanıtmıyorum ama bu işte oynuyorum ya. Yani şu an burada azıcık çıktı sesler, videoda hiç duyulmuyor. Aman Allah'ım, o neydi kız? O neydi kız lan? John. Hayır. Al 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 al. Geberin lan. Lanet olsun bu aşka. Lanet olsun bu aşka. Neyse. Neyse. Hep neyse. Hep. Biz bu malları böyle geçecek aynen. Checkpoint aldım. Checkpoint. Checkpoint. Video. Ya ben mahkemeye vereceğim bu oyunu ya. Bir saniye durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Hiçbir şey vermediler bize. Ha bak şimdi bu da şey. Abi hep yanlışlıkla kırıyorum ya. Bu nedir? Tamam, şimdi bu salak şeyi kırıyoruz. Ondan sonra videoyu durdurup geri dönüyoruz. Arkadaşlar video bitti ve içinden ne çıkıyor? Bu ne? Her şey bu. Ölünce tekrardan şey yapma galiba, iksir. Ona yarıyor. Gel la buraya. Götür beni gezmeye. Orada bir şeyler var. Ben şimdi oraya geri gideceğim. Ama ilk önce hepsini teker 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 gideceğim. Bak kesin burada gizli bulut var. Lan. Gizli bulut hayallerimi yıktın lan lan lan. Bakayım şurada bir yerlerde olması lazım ama. Aa, neden yok? Aman Allah'ım, o neydi kız? Çok zenginim, çok zenginim. Çok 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 zengin, çok. Ya şurada. Tamam. La 10 veriyormuş ya. Bilseydim boşuna şey yapmazdım yani. Yazık da ne yaptım ya. Anam. Şu an 10 dakika oldu. Hatta 10 dakika geçti. 10 dakika küsur oldu. Ve öyle böyle derken ananı satacağım derken devam ediyoruz derken çat. Sen çekil lan başımdan, çekil lan, çekil. Bıçak alak. Evet. Yolun ortasında durdum ama neyse abi, kusura bakmayın. Sonra bakıyor. Birisi götünü sallar, birisi burnunu çıkartır. Sen bana ne yaptın? Ne yaptın? Al lan. Al, bu da benden sana hediye. 20 vuruyormuş ya. Al lan al. Allah geber. Namuslu bak ya. Daha bak. Bir fatal gibi ne oldu lan? Ne oldu lan? Böyle gelenleri çat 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 böyle öldüreceğim. Tut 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 tut. Lan yanlışlıkla bıçak gitti. 20 canlık. Ne oldu? Aa, pam. Pam ve ölürsün. Let's go ile sat let go. Bak şimdi yine oyuncu çıktı. Oha. Tamam arkadaşlar, bir dakika. Ve bu verdi bana. 30 mermi oldu.
Kuşlar. Aa, çamaşır. <laughs> Bu koruma kalkanı dahi öldü. La boşa gitti, çat çat, tam öldü. Gel lan. Geberin lan. Geber lan sen de. Sen de geber lan. La. Checkpoint aldık. Neyse bakalım kaç, 12. Yakında keşke bir yerde bitse. Kafana kafana vururum ha seni. Kafana kafana vururum. Burada bir yerde biteceğiz. Aha bıçak gördüm. Çat. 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 Tamam, öldünüz. Öldürdü hemene. Hemene. Geber lan sen de. Sen de uğraşacağım. Çok Türk. Öl lan. Tamam. Hadi yav. Hadi yav. Sen de uç. Anam gitti. 20 can. Aha buna çelik olduğunu buldum. Senin lan aşağı. Kızdırmayın lan insana. İnsan asabını bozmayın lan. İçinden çıkacak o kadar şey kırıyorsun. Mini minnacık para çıkıyor. Mini minnacık para nedir ya? Bunların konuşma tarzı. Bi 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 bi. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer Dan the Man oyununu beğenmişsiniz like atarak sağlayabilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere ve bay bay.